Haberin olsundan hepinize kocaman bir merhaba. En güzel haberler, en yeni gelişmelerle her zaman olduğu gibi bugün de karşınızdayız. Takvim yaprağımızdan hemen sonra başlıyoruz. Evet, takvim yaprağımıza baktığımızda Temmuz ayında görülen en şiddetli sıcakların devam ettiğini görüyoruz. Ayrıca doğa takvimimiz Karaerik fırtınasının bugün de devam ettiğini söylüyor bize. Evet, bültenimize eğlenceli bir haberle başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler neler oluyor. Yaz aylarında güneşin zararlı etkilerinden korunmak için güneş kremi sürmek uzmanlar tarafından öneriliyor. Ama bu konuda da dikkat edilmesi gereken önemli noktalar var, izliyoruz. Yaz geldi, güneş kendini iyice gösterip tenimizi yakmaya başladı. Sadece deniz kenarında değil, sokakta oyun oynarken de güneşten korunmak için önlemler almalıyız. Alabileceğimiz en iyi önlemlerden biri ise güneş kremi kullanmak. Tabii nasıl kullanacağımızı bilmek oldukça önemli arkadaşlar. İlk olarak güneş kremi almadan önce mutlaka bir uzmana danışmalıyız. Güneş kremini ovalayarak tenimize sürmek etkisini hemen kaybetmesini sağlar. Sürün ve cildinizin emmesini bekleyin. Güneş kremini az sürmek sizi korumaz. Yeterli miktarda sürdüğünüzden emin olun. 2 saatte bir tekrar krem sürmeyi ihmal etmeyin. Bir hatırlatma da anne ve babalara yapalım. Tarihi geçmiş güneş kremlerini kullanmak cilde zarar verir. Bu ürünleri kullanmayın. Ve tabii ki mutlaka Sağlık Bakanlığı onaylı kremleri tercih edin. Güneşten korunma görevini sadece güneş kremine bırakmak olmaz tabii ki. Güneş açılarının dik olduğu öğle saatlerinde zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın ve tabii ki bir şapka ve güneş gözlüğü edinin. Herkese tekrar iyi tatiller diliyoruz. Yaz sporlarını incelemeye devam ediyoruz. Sırada yelken sporu var.
İzmir'e bağlı Çeşme Alaçatı'dan yaz sporlarını ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Kaçıranlar için özetleyelim. Alaçatı, dünyada rüzgarla ilgili sporların yapılabileceği en güzel yerlerden birisi. Bu nedenle dünyanın dört bir yanından insanlar bu harika macerayı yaşamak için Alaçatı'ya akın ediyor. Ayrıca dün de rüzgarın sadece eğlence amaçlı değil, enerji için de kullanıldığını öğrendik. Bu haberimizde de yelken sporunu izleyeceğiz. Şimdi dilerseniz önce yelken sporunu bir eğitmenden dinleyelim.
Merhabalar, benim adım Ercan. Solo Yelken Kulübü antrenörüyüm, aynı zamanda eğitmenim. Bu kulübümüz 4 yıldır Alaçatı'da bulunmaktadır. 4 yıldır yaklaşık 500'e yakın sporcuya yelken dersi verdik. Kurslarımıza genelde 6 ile 15 yaş arası çocukları alıyoruz. Çünkü genç yaşta öğrenmek bu spor önemli, birçok ayrıntı olduğu için. Çeşme Alaçatı her zaman sörf olarak nitelendirilmiştir. Ama biz bunu 4 yıldır kırarak yelken kurslarını başlattık. Ve ilgiden çok memnunuz. Herkesi Alaçatı'ya bekleriz. Bizimle beraber yelken keyfi yapmaya.
Çocuk Vakfı tarafından organize edilen 1. Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi 14-15 Kasım 2013 tarihinde Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde yapılacak. Kongreye bütün arkadaşlarımız davetli.
Medya seni nasıl etkiliyor? Fikirlerini herkesle paylaşmaya hazır mısın? Konumuz ben ve iletişim araçları. 9-18 yaş grubundaysan şimdi harekete geç. İster sözlü ya da yazılı olarak katıl, ister fotoğraf, film, sunum veya atölye çalışması gibi diğer yollarla. Unutma, son başvuru tarihi 31 Temmuz. Ayrıntılı bilgi ve merak ettiğin her şey www.çocukvemedyakongresi.org adresinde. 1. Türkiye Çocuk ve Medya Kongresi 14-15 Kasım'da İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde. Sen de katıl.
Şimdi düşünme zamanı. Teknoloji tasarım derslerinde yapılan projelerden oluşan sergi teknolojinin hayatımızı kolaylaştıran yanlarına ışık tutuyor.
Benim projemin amacı Türkiye'nin en büyük sorunlardan bir tanesi ekmek israfı. Ben bu ekmek israfını engellemek istiyorum. Günde 82 milyon ekmek üretilirken 5 milyon ekmek de israf ediliyor. Birçok ekmek değerlendirme yöntemlerimiz var. Bunlardan biri de ekmeği buğulandırmak. İnsanlar bunu zahmetli olarak görüyorlar. Çünkü hem 10-15 dakika için sabırsızlanıyorlar hem de bulaşık çıkıyor. Ben o 10-15 dakikayı 2 dakikaya sığdırmayı başardım ve asla sizin için bir zahmet yok çünkü hiçbir şekilde bulaşık yok. Bayat olan ekmeği bunun içine koyuyoruz ve birkaç dakika sonra ekmek taze hale geliyor. Ekmek içindeki soğanı kaybediyor. Ben makinede içindeki kaybettiği soğanı geri kazandırıyorum. Bu sayede Türkiye'deki ekmek israfının önüne geçmiş olacağız, engellemiş olacağız. Yani ekmek israfına son.
Arkadaşımızı tebrik ediyoruz ve ülkemize has çok güzel hayvanlar var. Bunlardan bir tanesi de Ankara kedisi.
Ankara kedisi yerli kedimiz olup bize has bir kedi ırkı. Ankara civarında yaşadığı için adı Ankara kedisi. Sahibine bağlı, sosyal, zeki ve enerjik kedilerdir. Üçgenimsi uzun bir burunları var. Kulakları uzun, gözleri ise büyük. Genellikle gözleri mavi, tüyleri ise beyaz. İpeğimsi tüyleri 3 yaşında en güzel görünüme sahip olur. Ankara kedileri doğuştan sağır doğar. Bu yüzden sesleri duymaz, işitemezler.
Çok sevimliler değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi de sıra geldi günün gazetelerine. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. Evet arkadaşlar, ilk haberimizle hemen başlıyorum. Yağmura şemsiye yazıyor. Bakalım neymiş? Endonezya'nın Java adasında doğa fotoğrafçısı Pendix Palm tarafından çekilen fotoğrafta yağmurdan korunmak için bir yaprağı şemsiye gibi kullanan kurbağa görenleri çok şaşırtıyor. Gerçekten de çok şaşırtıcı, ne dersiniz? Çok da ilginç ama aynı zamanda çok da sevimli duruyor tabii. Evet, sıradaki haberimize geçiyorum hemen, hayvanların koruyucuları ile ilgili. Artvin'de yaşayan Şengül ve Abdurrahman Üstündağ çifti Zeytinlik Köyü'nün Deriner Barajı'nın suları altında kalmasından sonra köyü terk edenlerin bıraktığı 5 köpek ve 30 kedinin bakımını üstlenmiş. Şengül teyze ve Abdurrahman amcaya buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Ve son haberimiz bekçi köpeği yerine kaz yazıyor. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bekçi köpekleri evlerimizi korumak için gerçekten çok faydalı işler yapıyor ama Çin'de bekçi köpeği yerine kaz kullanılan yerler varmış. Sebebi de kazların tehlike anında daha fazla ses çıkarması ve kulaklarının daha iyi duymasıymış.
Evet, ilginç haberlerimizden sonra sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna kısaca göz atıyoruz. Ardından da yayınımıza katılacak arkadaşımızla konuşacağız.
Marmara bölgesi bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Ve bugünkü hava durumu muhabirimiz Karadeniz bölgesinden olacak. Hattımızda şu anda Rize'den Hamza Sarı var. Hamzacığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de iyi geliyor. Peki Rize'de havalar nasıl?
Yağışlı geçiyordu sabah.
Genelde yağışlı mı geçiyor?
Şimdi evet.
Evet. Sabahları yağışlı, öğleden sonra nasıl?
İyi.
İyi, güzel, yağış geçiyor. Peki Hamzacığım tatil nasıl geçiyor, neler yapıyorsun?
Tatilde oyun oynuyorum.
Çok güzel. Arkadaşlarınla dışarıda oyunlar oynuyorsun.
Evet.
Evet, harika. Peki Hamzacığım hemen haftanın konusuna geçiyorum. Biz bu hafta yazın nasıl beslenmemiz gerektiğini konuşacağız. Öncelikle sen yazın beslenmene dikkat ediyor musun? Nelere dikkat ediyorsun ve neler yemeyi tercih ediyorsun?
Meyve yemeği çok seviyorum.
Hı hı, meyve yemeyi seviyorsun, meyve ağırlıklı besleniyorsun. Sebze yiyor musun peki?
Evet. Evet.
Evet.
Sebze de yazın iyi gider. Yani iyi olur.
Hı hı. Meyve sebze yiyorsun bir kere, o çok güzel.
Evet.
Bunun dışında nelere dikkat ediyorsun?
Yazın bol bol su içmeye dikkat ediyorum.
Değil mi? Su içmek çok önemli Hamza. Harika, sen bol bol su içiyorum diyorsun.
Evet.
Çok yararlı çünkü vücudumuzdaki su dengesini korumamız açısından, değil mi? Yazın daha çok su içmeliyiz.
Evet.
Hem de sıcaklarda, değil mi? Daha da lezzetli oluyor. Seviyor musun su içmeyi? Lezzetli geliyor mu?
Evet geliyor.
Evet, bu da çok önemli çünkü. Peki Hamzacığım başka neler yiyorsun ya da neler yememeye dikkat ediyorsun?
Duyamadım.
Peki neleri yememeye dikkat ediyorsun?
Sıcak yemekleri biraz yememeye çalışıyorum.
Tabii kışın sıcak yemekler daha çok yeniliyor, değil mi? Kızartmalar, ama yazın böyle daha hafif yiyecekler, zeytinyağlıları yemek daha sağlıklı, değil mi?
Evet.
Ağır gelebilir çünkü sıcaklarda.
Evet.
Evet. Peki bunun dışında mesela ben bir örnek vermek istiyorum. Havalar çok sıcak olsa dahi çok buzlu şeyler, çok soğuk şeyler yemeli miyiz sence?
Bazen.
Bazen mi diyorsun?
Az.
Az, azıcık.
Evet.
Ama çok dikkat etmeliyiz Hamzacığım çünkü havaların sıcak olduğuna aldanmamalıyız. Havalar çok sıcak olsa dahi çok buzlu içecekler içtiğimizde gerçekten hastalanabiliriz ve yazın hasta olmak da çok kötü.
Evet.
Ve daha da ağır atlatılabiliyor, grip olunabiliyor ki ben öyle oldum.
Evet.
O yüzden de gerçekten herkese tavsiye ediyorum <laughs> buradan. Benim yaptığım hatayı yapmayın ve çok çok soğuk şeyler içmemeye özen gösterin. Hem sağlığımız açısından hem de hastalanmamak açısından. Çünkü çok sıcak demek hastalanmayacağız demek değil. Değil mi?
Evet.
Peki bunun dışında eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Yok.
Peki o zaman çok teşekkür ediyorum Hamzacığım yorumların için. Selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Var.
Alalım.
Selin ablama selam gönderiyorum, anneme, babama ve İstanbul'daki amcalarıma, halalarıma selam gönderiyorum.
Tüm sevdiklerine selamlarını yolluyorsun. O halde bizler de selamlarımızı yolluyoruz ve sana tekrar çok teşekkür ediyoruz. İyi tatiller diliyoruz. Kendine çok dikkat et Hamzacığım. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bültenimizin sonuna geldik. Sizler de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere 0212 381 1225 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz. Haberinolsun@trt.net.tr ve bu akşam da sizlere TRT Çocuk'un beğeniyle izlenen çizgi filmi Leylek Kardeş'le iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.